Go in there and kill them all like they were roaches out of your.
Lan turbo bas. Şu nişancıyı öldürmem lazım. Nerede lan o?
You found them? Good. Got another report. They hit one of our supply runs coming down from Tumalo.
Genel özelliklerin aktivitesini vurmuşlar.
You go in there and kill them all like they were roaches out of your best.
Oraya gidiyorsun ve hepsini yatağının altına saklanan böcekleri misali eziyorsun. Oo, harbiden eziyordum bir tanesini ya. Tutmadı ama. Aleykümselam. Abi Tofaş nasıl beyaz? Bakmıyorum ki ben öyle şeylere. Adam motordaki adama sopayla vurdu ya. Bizim adamın nişanı mükemmel araçtayken. İnip vuracağım şimdi hepsini. Aa, yumruk mu vurdu? Neyle vurdu lan o? Ateş sesi gelmedi çünkü. Arkadaşlar yayını bırakırsa benim yüzümden bana kızmış olabilir. Olabilir. 5000 jeton sana kaç dolara düşer abi? 0.01 ile çarpıyorsun. Pardon. Hayır. 2'ye bölüyorsun. Sonra 0.01 ile çarpıyorsun. Gel. Gel gel. Sen hayırdır bana öyle şeyler yapıyorsun?
Let them know it ain't gonna be like it was last time when they had the run of the place.
Bir kişi daha var la.
Cope out.
Anyway, you were saying?
Let them know it ain't gonna be like it was last time when they had the run of the place.
Selamünaleyküm. Deli Reis neredesin sen? Sesleniyorum, mesleniyorum, bakıyorum bakıyorum yoksun ya.
Just right down tear that shit up.
Üzülüyorum abi böyle olunca. Yapma böyle şeyler. Aklım basmaz onlara.
Here's a little chaos for you.
Kaç düşer onu söyleyin.
How's this for a little anarchy, huh?
5000 2'ye böl 2500.
Things aren't messed up enough for you, huh?
2500'den 2 tane sıfır düş, 25 dolar gelir.
Fucking anarchist. How you like that?
Aleykümselam.
You thought you'd just right down into our home and tear that shit up, yeah? Oh yeah, here's a little chaos for you.
On, on, off, off.
Hadi bakalım buradan çıkalım diyecektim de. Bir kişi daha varmış.
How's this for a little anarchy, huh?
Neredeymiş?
Things aren't messed up enough for you, huh? Is that it? Fucking anarchist.
Bir kişi daha var ama nerede ki o?
How you like that?
Bunlar değil, bunlar zombi.
Tear that shit up.
Abi Deli Reis molluk niye vermiyorsun?
Oh yeah, here's a little chaos for
Moderatörlük yaparım demedi.
you. Anarchists. Christ.
Deli Reis'i susturan moderatörü ben susturuyorum o yüzden.
Goddamn anarchists. Let's see what you boys have been up to.
Oğlum bu adam nerede ya?
Ses solo da çıkmıyor gariban. Erkek <laughs> ya demiş. Sehabi yayınlar aleykümselam, katil yeni gördüm. Öldür onu. Al sana bombe diyeceğim şimdi. Teşekkürler mesaj attığınız için arkadaşlar. Aha Deli Reis herhalde. Abi ben sana bir 20 kere seslenmişimdir de 30 kere seslenmemişimdir.
Cope,
Her birinin karşılığı olarak sincap mı atıyorsun? Ne yapıyorsun?
if there's any more of them, maybe they'll pass it and stay out of our way.
Deli Reis 35 tane sincap göndermiş. Zengin olduk arkadaşlar. Hadi gidelim. Yayını kapatıyorum.
I hope you're right.
Bu kadardı. 35 sincap atılınca yayını kapatıyoruz.
You just said our land. You're not careful.
<laughs> Elsene bombe.
Not one of us yet. Cope out.
Şimdi Sarah'ın yanına gidelim ya.
Yeah, don't hold your breath.
Eski karım. Abi Discord'a geliyorsun. İyi güzel. Eyvallah sese oturuyorsun. Susturdun, ne yapacaksın? Kimi susturdun? Oyun kumandası mı? Abi ben ne güzel sincapları sayıyordum ya. Beni sev attın mı sen bugün abi? Beni severken oyun kumandası atmadan. Beni sev atmadan oyun kumandası attıysan küseceğim. Aa, Deli Reis hediye attı diye canlı yayındaki içerikler rahatsız edici. Heh. Abi beni sev atmayı unutmuşsun ya, helal olsun sana. Sincap deme, aklıma farklı şeyler geliyor. Kanka sincapla ne gibi bir düşüncen olabilir ki yani? Ne bileyim yani, aklıma hiçbir şey gelmedi. Nasıl becerdiysen sincaba farklı şeyler sokmayı. Şey mi izledin, ne yaptın? Buz Devri falan mı izledin? Teşekkürler abim. Deli Reis abim. Abi Discord'a geliyorsun. Sese oturuyorsun, iyi güzel. Fortnite oynarken oturuyorsun, eyvallah. Abi hiç konuşmuyorsun. Mesaj atıyorum cevap vermiyorsun. Ne bileyim. Sesleniyorum cevap vermiyorsun. Ya ara sıra biz de duy, biz de gör. Ben de kızıyorum. Abi meğer AFK'sın, niye sese geliyorsun diye. Ben de atıyorum sesten, İnşallah alınmıyorsundur. Sincap getir yiyelim. Koca boğaza bak ya. Sincap getir yiyelim demiş. Fivem sincap dediğimiz erkek oyuncular kadın karakteri canlandırıyor. Ondan rolü yapıyor. Kanka yanlış anlama da sizin sincaplar biraz, biz ona başka bir şey diyoruz.
Guess I'll come back later.
Yuvaları yakarım diyor da burada yuva kalmadı ki, neyse.
Burn out these nests.
O ne be? Oyunuzu bana verin. Aha. <laughs> Arkadaşlar parti kuruyoruz, oy verin. <laughs> Abi <laughs> yanlış yerlere gideceğiz buradan. Sizin oradaki sincaplara biz başka bir şey diyoruz. Mesela şeyde vardı. Arka sokaklarda Nonoş vardı. Bir tane kuaför vardı. <laughs> Oyunuzu bana verin. Esis alacağım ya, dur.
Eyvallah abicim. Kesene bereket. Allah sana da daha fazla versin, bana da daha fazla versin. Bana öncelikle izleyici versin de. Daha doğrusu mesaj atan destekçiler diyorum. İzleyici değil de. Alışkanlıktan izleyici diyelim. Daha doğrusu akla ilk gelen kelime izleyici oluyor. Az çok demeyelim, oyunuzu bana verelim.
Freaks, killing freaks, huh? Doing something right for a change.
Haydutlar kaçıkları gebertiyor demek ha. Bir işe yarasalar bari dedi. Bölgedeki düşmanları öldür diyecek büyük ihtimalle. Bakayım demezse iyidir. Hadi be. Bom. Samimiyetle söyle. Sen daha önce sincaplık yaptın mı?
Bounties. Kid.
Bu arada geldiğin için teşekkür ederim. Unga Bunga abi sensin bu arada yayıncı. Oyumu Unga Bunga abi yerine Deli Reis'e vereceğim. Ne?
Hey, me again.
Sincap getir yiyelim.
It's been crazy here, I gotta tell you.
Feci şeyler oldu, anlatmam lazım Freeville'deki o gece hatırlarsın.
Remember that night in Farewell? Or, yeah, well, no one's forgetting about that.
Kim atabilir ki zaten şu Nero elemanı vardı ya, O'Brien hani.
Anyhow, the Nero guy, O'Brien. He's alive.
Herif hayattaymış.
Well, he's alive.
Meğerse hayattaymış işte.
And yeah, I admit I thought for a while, I thought that maybe you might be too, which <laughs> would have made me feel real stupid for coming up here all this time.
İtiraf etmeliyim ki bir süreliğine senin de hayatta olabileceğini düşündüm. Bu da onca zaman buraya gelmemden ötürü kendimi aptal gibi hissetmeme yol açacaktı ve yine de kendimi tutamadım.
And, well, I guess I did still feel stupid since you didn't die here.
Pardon, aptal hissediyorum demiş. Ne de olsa burada ölmedin.
But I'm real, real sorry that I wasn't there.
Mesaj atanlara eyvallah. Deli Reis beni zengin edip gaza getirdiği için eyvallah.
You went in for that surgery, and when you got out, 6 hours, O'Brien said.
Deli Reis sese gelince daha fazla performans bekliyorum, yaparsın hocam. Tanrım sen hep bir savaşçıydın.
Jesus, you're always a fighter. I
Yani orada olmam gerekirdi.
should have been there. When your camp was overrun, I should have been there for that, too.
Kampınız istilaya uğradığında ben de orada olmalıydım. Bitti mi hocam?
So,
Ha, düşünüyormuş. Neyse işte dedi.
anyway, Boozer's settling in.
Boozer durumuna alışıyor.
<clears throat> I think I told you that.
Tek kol olmasına yani.
He lost the arm. God damn, that was a shit show.
Sana kolu kaybettiğini söylemiştim. Söylememiştim. Ripçiler feci bir olaydı.
We're still at the Lost Lake camp. Looks like we're
Hala Lotse kampındayız. Görünüşe göre o yani biz bir müddet orada olacağız.
here we are.
Durumlar böyle işte.
Yeah, he's still a pain in the ass. I mean, you know how he gets.
Hala başımız çok ağrıyor.
I mean, the other day he got drunk off his ass, decided to walk home.
Klasik Boozer işte. Geçen gün zilzurna sarhoş olmuş.
Jesus, you should have seen him.
Eve yürümeye karar vermiş.
No one.
Hani bir görseydin.
Look, I'm just saying, I'm worried about him.
Bilmiyorum, onun için endişeleniyorum.
Okay, I gotta go.
Ben de herkes için endişeleniyorum.
So,
Neyse gitmem lazım dedi.
I'll be back. Bye.
Hadi gidelim. Canlı yayını beğenin arkadaşlar. Daha fazla insan görelim. GT tabu taf mı? Şimdi haritanın öbür ucundaki görevimize gidebilirim. Haritanın öbür ucunda bu da mı var ya? Ricky ile konuş, ruhunu iyileştirmek. Güzel. Hadi gidelim. 3 görev yan yana. Bu arada bir şeye bakacağım. Bu kampın kaç tane görevi